Merhaba arkadaşlar. Bugün tüplü televizyonumuzda Minecraft varmış. Hadi hep beraber izleyelim. Öncelikle daha öncesindeki videomda söylediğim gibi ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz demeye çok isterdim ama maalesef olmuyor. Ben de yeni baştan başlayalım dedim. Yeni bir başlangıç. Temiz beyaz bir sayfa. En güzeli, en rahatı oh. Klasik ağaç keserek başlayacağız. Zaten başka bir şansımız yok. Birazdan bir haritayı tanıyalım, bir map'imizi tanıyalım. Elverişli neresi var? Kullanışlı, güzel, hoş, tatlı. Şurası çöl, orası olmaz ama piramit ama köy var. Şimdilik köy, köyden faydalanabiliriz. Yemeklerini falan toplarız. Ha, bu arada güncellemeler geldi Minecraft PlayStation'a. Ee, onun güncellemeleri okumadım. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama eğer hani büyük bir şeyse, gözle görülür bir şeyse oyun içerisinde zaten fark ederiz. Çünkü genellikle bazı güncellemeler hani sadece bug'ları falan düzeltmek için oluyor. O amaçla söyledim bunu. Şöyle bir otuz adet odunumuz olsa gidebiliriz. Tamam. Yeter ya, otuza gerek yok. Evet. Hemen köyüm köyüm güzel köyüme gidelim. Bakalım neler varmış bu köyümüzde. Ha, şöyle sandık oluyordu galiba. Hatırladığım kadarıyla. Öyle olması lazım. Evet. Çok güzel. Çok çok tatlı yani. Çok seviyorum burayı artık. Ha, haritamız varmış. Hemen hemen bakalım nerelerdeyiz. Kar var, yeşillik var. Şu yeşilliğe kuracağız evimizi ileriki zamanlarda. Şimdilik buradan biraz faydalanalım. Yalnız tarlası yok mu buranın? Abi tarlası yoksa hiçbir işe yaramaz burası.
Evet, tarlası yok. Şimdi evimiz şurası. Değil. Küçük burası. Evimiz artık burası. Şimdi bir adet crafting. Lan koya koya oraya mı koyduk? Bir adet balta. Bir adet sandık bizim için yeterli olacaktır. Lan oğlum, eğimim bozulmuş iyice oynamaya oynamaya. Şöyle. Bunları kaybetmeyelim. Şimdi yapacağımız şeyi söylüyorum arkadaşlar. Şu taşlı mekana gidip oradan taş toplamak. Kömür varsa da çok tatlı olur. Zombi olmasın mümkünse. Sesini duydum. Evet. Kömürümüz. Neyse. Tamamdır. Gidip taştan e, balta yapacağız ve günün geri kalanında ağaç keseceğiz.
Tamam. Taşlarımızı da koyalım. Ve ver eline ağaç. Şuraya gidelim. Hem oradaki yeşilliği bir görürüz. Ev yapamayacağımızı görürüz. Hem domuz da gördüm orada. Bakın buralar maden bakımı. Aa! Maden bakımından çok zengin mekanlar. Sağ solu maden. Taşı, taşı sıksan kömür çıkıyor. Tamam, şaka yaptım. Nerede domuz nerede? Hey pig, I'm using WhatsApp. İyi güzel. üç günlük yemeğimiz çıktı. Mineshaft lütfen. Hayır değil. Da ilginç mekan. Geliriz. Ee, Mineshaft mi? Değil. Hiç ilginç mekan bile değil. Koyun. Yatak yapmamız için lazım olacak. İnek, inek gitme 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 gitme. Tamam. Bunu aldık. Oo. Oo. Demir. Gelme. Abi oyunun daha başındayken sekiz tane demirimiz var. Efsaneyiz yani. He. Lan bir dursan oğlum. Evet iki. Son bir tane daha koyun bulduğumuz anda bugünü hem karnı tok hem sıcak bir yorganın altında tamamlayabiliriz. Mineshaft. Hayır. Kömür. Evet.
Evet, akşam oluyor. Gidelim bir an önce. Orada ne var? Ev mi onlar? Yok. Öyle uçan biyom var. Koşamıyorum açlığımdan. Aa, buranın far şeyi varmış. Tarlası. Ben niye yok dedim ki bunu? Çok ayıp ettim. Hem ekmiş ne güzel yurdum insanı. Evet, bu arada e, bildiğiniz üzere artık kanalımızın ismi Tüplü Televizyon. Değiştirdim ismini. Ki artık bireysel bir kanal değil, zaten söylemiştim diğer videoda. Belki izlemeyenler vardır diye söylüyorum. Ee, birden fazla videonun çekileceği, birden fazla kişinin olacağı, yani üç, en maksimum üç büyük ihtimalle bir kanal. Evimiz. Boşaltır mısınız evimi? First of all, I'm not a rapper. I'm not a rapper. Evet. Şimdi. Aa. Ha. Hmm. Evet. Taşlarımız. Bir tane fırın. Kömür. Etlerimizi pişirelim. Sonra da patatesleri pişireceğiz. Tamam. Koyunumuz yeterli yün toplamadık galiba. Ee, şöyle yapalım. Yarın için bir hazırlık. Demirleri koyalım. Şunları koyalım. Bunu koy. Bunu da koy.
Ne? He, çubuk yapmamışız. Tamam. Şöyle bir madenlerin ucundan birazcık gireriz. Meşalemizin yettiği kadar ilerleriz. Toplayabildiğimiz kadar madeni toplayıp çıkarız arkadaşlar. Sonrasında ağaç kesmek istiyorum. En sonda o dediğim yeşillik arazilere evimizi yaparız. Ha, ayrıca şurada ki fırına mı yapsaydım? Buradaki lav e, pişirmeyi hızlandırıyor galiba. Tam olarak emin değilim ama. Şu an pek hıza ihtiyacımız yok ama öyle olsun istiyorum. Lan kılıcımı attım. Ya Allah. Kimse benim konakladığım köye saldıramaz. Bu adama beni misafir etti. Beni deli etmeyin. Evet arkadaşlar, ufak bir sorun oldu. Ama bu sorun son kez, yani bir daha olmayacak, söz veriyorum. Çünkü çok fazla sorunla karşılaştık. Şöyle hemen kısaca göstereyim size. Herhangi bir maden toplamadım. Olta yaptım. Bir tane balık tuttum, o kadar. Ve şöyle hani size geleceğim dediğim biyomlar şurası. Ve daha önceki köyümüz şurada, belki şu an görebiliyorsunuzdur. Ben görebiliyorum. Ee, şurası hemen. Orada bir tane ev var. Okumu çekeyim. Sağ tarafta görürsünüz. Oradan işte buraya doğru geldim ve şu büyük evleri gördüm. Hem istediğim biyomda, yeşillikte, hem de e, ev, işte köy var burada da. Ev, yalnız evler değişik, büyük büyük.
Ee, hemen şöyle gidelim. Da, zaten ben bütün eşyalarımı toplamıştım. Daha yerleşmemiştim. Yani yerleşecektim. Videoda bir sorun oldu. Teknik bir arıza. Şöyle sıra sıra bir evlere bakalım. Çok güzel kitaplık. Buraya büyü masası falan yaparız. Buraya ben sadece ben çıkabileyim. Şöyle bakalım bir sağa sola. Evet. Burası artık bizim yeni evimiz. Hem köylüler giremiyor hem zombiler giremiyor. Şöyle sandığımızı koyarak başlamak istiyorum. Ha, bir arada şey, bu arada yaptığım bazı değişiklikleri daha söyleyeceğim. Şey, orada yün topladım şeyden. Hani bu köylerde oluyor ya meşalelerin koyulduğu yer. O işte onlar yün, onları topladım. Yatak yapacağım ve yaptım. Şöyle bir yatağımız oldu. Ee, evet, balıklarımızı demiştim tuttum diye. Ya, Enderman sesi duydum da biraz ürktüm. Evet, şöyle devam edelim. Nerede etimiz? Akşam oldu mu acaba? Olmuş. Ya yazık, bunlar da şimdi acıdım ama olsun. Hadi gel lan gel ana. Gel sen de. İyi. Ih.
Evet, şu an yemek konusunda pek sıkıntımız yok. beş kişilik bir aileyi dört gece doyuracak kadar yemeğimiz var. Bir de hemen yatalım ya, niye bekliyoruz ki? Şuradan hemen ağaçları keseceğim. Oo, bu nasıl ağaçmış be? Evet, şu an yapacağım şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Ee, bol bol çit yapıp şuraya bir farm yapacağım. Demirimiz de var zaten. Kova da yaparız. Ve seri patates üreteceğim. Hem patates şey olduğu için, e, pişirebildiği için karnı da fazla şekilde doyuruyor. O bizi burada çekip götürür bambaşka yerlere. Patates kızartması bize oyunda çok iyi gelir. Bir de Ramazan. İftarımızı açarız. Şimdi sana değişik fantezi yapacaktım da vazgeçtim. Evet. Şöyle kırk ağaç iyi. Maden, şu an maden istiyorum. Kömür. Şuradaydı maden ya. İkinci kez küfür ediyorum ya.
Aa! Aa, ben de diyorum bu ne? Dungeon varmış burada. İlk önce tamam abi, o örümceği oraya kim koydu ya? Gel. Seni yiyorum. Hayır. Ölme ölme ölme. Bu evcilleşti galiba ya gün ışığını görünce. Sen sıkıştın mı oraya? Çok güzel. Çok inanılmaz güzel. At bulmamız lazım. Orada bir tane daha mı var? Şurada bir tane daha varsa dişimi kırarım. E abi ne suyu? Bir dakika müsaade eder misin? Şuraya bir bakalım. Tamam. Buradan bol bol kömür de çıkarttık. Evet, bayağı bol kömür çıkarttık yani.
Yeter be, sıkıldım. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzden bu kadar. Ee, Tüplü Televizyon'un diğer videolarını takip etmek için kanalımızı takip edin. Videoları paylaşın ve yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın, iyi davranın. Bay bay. Buna niye saldırıp şey yaptım ki? Videoyu kapatamıyorum şu an. Neyse, bir dakika. Evet. Bye bye.